Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu hem ilim hem de siyaset camiasında hüsnü kabul görmüş bir isim. Siyasete girişi belki geç oldu ama Türkiye siyasetinin son on yılına damgasını vuran isimlerin en başında geldi. Basamakları bir bir ama emin adımlarla çıktı. Eleştiriler, kimi zaman hakaretlere varan cümleler ve muhalefetin iğneleyici sözleri onu hiçbir zaman yıldırmadı. Doğru bildiği değerleri söylemekten hiçbir zaman çekinmedi. Davasını ve dava arkadaşlarını hiçbir zaman yalnız bırakmadı.
Bu milletin damarlarına bir can suyu eklendi. Bir yeni nefes oluştu.
Ahmet Davutoğlu yirmi altı Şubat bin dokuz yüz elli dokuz tarihinde Konya'nın Taşkent ilçesinde dünyaya geldi. Annesi Memnune Hanım, babası tekstil ticaretiyle uğraşan Mehmet Bey'di. Daha dört yaşındayken annesini kaybetti. Annesinin yüzünü ancak hayal meyal hatırlayabiliyor. Babası Mehmet Bey bir süre sonra Taşkent'in çevre köylerinden Yörük kızı Sefure Hanım'la ikinci evliliğini yaptı. Sefure Hanım küçük Ahmet'in üvey annesiydi ama ona hiçbir zaman gerçek annesini aratmadı. Ahmet'e tam anlamıyla kol kanat gerdi, annesinin yokluğunu hissettirmemeye çalıştı.
Dağların ala güneşi, geldin dolaşı dolaşı. Halasının bir tanesi, dünya seninle gurur duyuyor.
Babaannesinin kanatları altında büyüyen, üvey annesinin şefkatiyle Anadolu terbiyesi alan Ahmet Davutoğlu'nun hayatındaki en önemli kişi hiç şüphe yok ki babasıydı. Baba Mehmet Davutoğlu maddi imkansızlıklar yüzünden eğitimine devam edememişti ama okur yazar, bilgili bir insandı. Çok güçlü bir altyapısı vardı. Tam bir irfani kültürle, basiretle, kararlılıkla en doğru hedefi en kısa yoldan en iyi şekilde ifade edebilirdi. İlkokulun ilk dört yılını Hacı Süleyman Bey İlkokulu'nda okuyan Ahmet Davutoğlu, babasının İstanbul'a göç etmesiyle ilkokulu Bahçelievler'de bitirdi. Orta öğrenimini İstanbul Erkek Lisesi'nde, yüksek öğrenimini ise Boğaziçi Üniversitesi Ekonomi ve Siyaset Bilimi alanlarında tamamladı.
Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin küresel bir güç olması yönünde kararlı bir şekilde Başbakanlığımızın liderliğinde harekete geçmiş kadrolar bu büyük tarihi misyonun gereğini yapacaklardır.
bin dokuz yüz seksen dört yılında üniversite eğitimini bitirmesinin ardından Boğaziçi'nde kamu yönetimi alanında yüksek lisans, siyaset bilimi ve uluslararası ilişkilerde ise doktorasını tamamladı. Zeki ve çalışkan kimliğiyle hep öne çıktı. bin dokuz yüz doksan yılında Malezya International İslam Üniversitesi'nde yardımcı doçent unvanıyla çalışmaya başladı. Üniversitenin siyaset bilimi bölümünü kurdu ve bin dokuz yüz doksan üç yılına kadar bu bölümün başkanlığını yürüttü. bin dokuz yüz doksan üç yılında doçent oldu. bin dokuz yüz doksan beş bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında Marmara Üniversitesi Uluslararası İlişkiler bölümünde öğretim üyesi olarak görev yaptı. bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin iki yıllarında Silahlı Kuvvetler Akademisi ve Harp Akademilerinde misafir öğretim üyesi olarak ders verdi.
Dünyanın neresinde olursa olsun e, insani bir durum söz konusuysa e, yardımda bulunuruz, katkıda bulunuruz.
bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin dört yılları arasında profesör oldu ve Beykent Üniversitesi'nde Üniversite Yönetim Kurulu üyeliği, Senato üyeliği ve Uluslararası İlişkiler Bölümü Başkanlığı, Marmara Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünde de misafir öğretim üyeliği yaptı. Aslında başarılarla dolu bu kariyer Ahmet Davutoğlu'nun daha o günlerde Türk siyasetine damga vuracağının bir göstergesiydi.
Sayın
Siz beni, beni nasıl, nasıl kendi halkını katleden biriyle karşılaştırabilirsiniz? Nasıl karşılaştırabilirsin?
Lütfen. Lütfen.
Hadi oradan gel.
Sayın Çetin. Sayın Çetin.
Nasıl karşılaştırırsın?
Sayın Çetin.
Nasıl karşılaştırırsın Türkiye Cumhuriyeti Devleti Dışişleri Bakanı'nı?
Taşkent'ten yola çıkan Ahmet Davutoğlu adım adım zirveye yürüyordu. Bu yürüyüşte önüne çıkan engeller ve zorluklar onu yıldıramadı. Ahmet Davutoğlu bin dokuz yüz seksenlerde tanıştığı Abdullah Gül'ün başbakan olmasıyla Başbakanlık Başdanışmanı oldu. Yine İstanbul Belediye Başkanlığı'ndan tanıştığı Recep Tayyip Erdoğan başbakan olduktan sonra da bu görevine devam etti. O dönemde Gölge Dışişleri Bakanı gibi dış görüşmelerde etkili olmaya başladı. Avrupa Birliği ile temaslar, Kıbrıs müzakereleri, Irak Savaşı gibi her alanda rol aldı.
And hosting preparatory meetings in Kabul. I would also express my gratitude to our Turkmen brothers.
Ahmet Davutoğlu, dönemin Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer ve dönemin Başbakanı Abdullah Gül'ün on yedi Ocak iki bin üçte birlikte aldıkları ve on sekiz Ocak iki bin üçte resmi gazetede yayımlanan kararla Büyükelçi unvanını aldı. Davutoğlu, iki bin sekiz yılındaki Gazze Savaşı'na çözüm getirmek için Türk hükümetinin uyguladığı mekik diplomasisinin önde gelen aktörlerindendi. bir Mayıs iki bin dokuzda Başbakan Recep Tayyip Erdoğan tarafından Dışişleri Bakanlığı'na atandı.
Dış politika konusunda Türkçe ve İngilizce kaleme aldığı çok sayıda eseri bulunan Ahmet Davutoğlu'nun kitapları Japonca, Portekizce, Rusça, Arapça, Farsça ve Arnavutça başta olmak üzere çeşitli dillere tercüme edildi. bin dokuz yüz seksen dört yılından beri Sari Hanım'la evli olan Ahmet Davutoğlu'nun Sefure, Memnune, Mehmet ve Hacer Büke adlarında dört çocuğu var. Davutoğlu on iki Haziran iki bin on bir'de yapılan genel seçimlerde yirmi dördüncü dönem AK Parti Konya Milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girdi.
Milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne.
Akademik geçmişi başarılarla süslü olan ve bu alanda önemli eserlere imza atan Ahmet Davutoğlu, hem Türkiye hem de dünya siyasetinde adeta bir denge unsuru oldu. Sözü dinlenir, görüşlerine itibar edilir bir ilim adamı ve siyasetçi olarak Türkiye'nin dış politikasına ve siyasetin son on yılına damga vuran isimlerin başında geldi.
Eğer biz suya sabuna dokunmadan yanı başımızda olan zulümlere sessiz kalsaydık, eğer biz dünyanın neresinde olursa olsun mazlumlara sahip çıkacağız dememiş olsaydık, emin olun bu kampanyalar bizim hakkımızda yapılmazdı.
Bakanlığı boyunca dosta güven, düşmana korku salan politik yapısıyla hep mazlumların sesi oldu. Türk dış politikasını adeta yeniden dizayn etti. Dünyayı karış karış gezdi, gerçekleri söylemekten kaçınmadı. Hep mazlumun ve ezilenlerin yanında yer aldı. Özellikle Suriye politikası sebebiyle çok yoğun eleştirildi ama o eleştiriler ve zaman zaman hakarete varan söylemler onu doğru bildiği yoldan çevirmedi.
Biz ezelde ve ebedde kardeşiz. Biz birbirimize eminiz, bizden diğerine bir zarar gelmez.
Her fırsatta Büyük Osmanlı'ya duyduğu saygıyı dile getirdi. Stratejik derinlik kavramıyla Türkiye'nin merkezi bir güç olduğu vurgusu üzerine kurulu bir dış politikalar silsilesi uyguladı.
Bilin ki dökülen her kanın acısı Anadolu'daki yetmiş beş milyon insan yüreğinde büyük yaralar açmaktadır.
Filistin, Gazze, Suriye, Arakan, Irak, Bangladeş, Çeçenistan. Kısacası zalimin zulmü altındaki bütün Müslümanlara sahip çıkan Ahmet Davutoğlu hep onların duasını aldı. Aslında o ilk duasını çocukluk yıllarında babaannesinden almıştı. İşte Ahmet Davutoğlu'nda derin bir iz bırakan o dua. Oğlunla ordu, kızınla oba olasın. Koç, koç oğlanların ardına düşe, dünyalar ayaklarına gele, herkes sana akıl danışa.
Gidin dünyanın neresine gidilirse gidilsin, bize muhalefet edenler dahi gitseler ve Gazze sokaklarına şöyle bir girseler, görecekler ki sarıldıkları her insan bağrılarına bastı, basarak onu Türk olduğunu duyduktan sonra siyasi kimliğini sormadan diyecekler ki Allah Türkiye'den ve Erdoğan'dan razı olsun.
Evet, bugün Ahmet Davutoğlu, Recep Tayyip Erdoğan'ın seçilmiş ilk Cumhurbaşkanı olarak Çankaya Köşkü'ne çıkmasının ardından altmış ikinci hükümeti kurmaya hazırlanıyor. Yani Davutoğlu, yeni Türkiye'nin yeni başbakanı olarak ülkemizi iki bin yirmi üçe taşıyacak en önemli aktör olacak.
Biz her zaman Sayın Başbakanımızın da dediği gibi mevki ve makamın ünvanlarıyla anılmak istemeyiz. Sadece Konya'nın ve Türkiye'nin ve İslam dünyasının ve coğrafyamızın, gönül coğrafyamızın ve insanlığın hadimi olmak isteriz.